Pertev, doktor ne dedi? Ne zaman çalışmaya başlayabilirmişsin?
En az 4 hafta sürermiş. Hatta 6 ay. Belki de bir sene.
Biliyor musunuz, yatılı okulda okumak istemememin en büyük sebebi bir uşağımızın olmasıydı.
Melek Hanım, o ağır şeyleri tek başına taşımamalısın. Pertev. Dilara.
Tolga. Duygu. Melek.
Siz keyfinize bakın canım. Merhaba anne. Sen neden geri döndün?
Bir anne şöyle bir uğrayıp kızına merhaba diyemez mi yani? Hem neden her şeyi sen kendin yapıyorsun ki? Ben seni başkalarının emrinde çalışasın diye yetiştirmedim. Neden şu kendini beğenmiş dekoratör kuzenin Gülçin'i çağırmıyorsun? Kadın kimlerle çalışıyor? Sezer'in yeni villasını bile baştan aşağı o yaptı.
Anne, o Cumhurbaşkanı Sezer değil, tekstilci Cahit Sezer. Ayrıca bu dekorasyon işini Ömer Bey'e iyi bir eş olabileceğimi kanıtlamak için benim kendimin yapması lazım. Böylece o ünlü dekoratör Filiz Döşer'den farkım olmadığını ispat edeceğim Ömer Bey'e.
Yani şimdi o kadını sen kendine örnek mi alıyorsun?
Evet, ne var bunda?
Filiz Döşer'e ne oldu?
Ne oldu?
Boşandı.
İyi ama Ömer Bey'in karısı bu evi zamanında tek başına dekore etmiş.
Peki ona ne oldu? Başka sorum yok.